Peki mesela böyle şarkılar yapmanda, böyle bir jargon oluşmasında bilmiyorum. Doğru mu bilgi ama sen şu an Marmaris'e yerleştin mi? Orada mısın?
Ya bir oradayım bir buradayım.
Yani genelde ama böyle doğa ile iç içe bir durumun var.
Yarın pazartesi gidiyorum mesela.
Pazartesi gidiyorsun, ne kadar kalıyorsun?
İşleri hallediyorum, gidiyorum.
O rahatlatıyor değil mi?
<laughs> Belli olmuyor. Çok çok güzel orası.
Doğada olmak.
Çok güzel. Ya Marmaris zaten ekstra benim için güzel. Şimdi diğer yerlere ayıp olmasın ama.
Yani orada orayı bildiğin için yani.
<laughs> Ya çok yeşili hala çok fazla var o yüzden belki de.
Yani biraz şey vardı yani hepimiz böyle bir yerleşeceğiz, güneye gideceğiz vardı hep eskiden beri.
Doğası. Yerleşin işte.
Ama artık insanlar yapıyor bunu.
Evet.
Yani artık
Yapıyor yapıyor.
Evet.
uygulama dönemine geçtik gibi geldi.
Benim çocukluk arkadaşlarım falan da orada yani.
İşe güce geliyorlar, gidiyorlar.
Eskiden emekliyken oluyordu böyle şeyler. Şimdi öyle değil. Gencecik insanlar yerleşiyor şu an.
Acayip bir şey yani.
Herkes.
Sizin işi yapan çok insan abi öyle. Oyuncular yani.
Evet.
Evet.
Tabii tabii.
Oyuncuların çoğu öyle.
Ya bizim Alp Kırşan mesela Bodrum'da,
Ha mesela. Aynen.
Hayko Cepkin
Hayko
Hayko
gelmişti.
Cepkin yerleşmiş.
Kuşadası'nda.
Yılmaz Erdoğan hocamızın Köyceğiz'de kendi şeyi var, sanat okulu var. Hani orada.
Çok var, çok.
Demek ki oluyor abi.
Evet.
Yunus Günçe Survivor'da mesela.
Oluyor.
O <laughs> ne
Oluyor yani.
Ama size olmaz şimdi program.
alakası var?
Şeydi abi.
O da adaya yerleşti.
Size olmaz, program var ya.
He? Yok, haftada bir aslında olabilir. Ben düşünüyorum öyle bir şey.
Ha, uçağa atlayacaksın, geleceksin.
Ben yapamam abi.
He?
Doğada yapamam ben.
Niye?
Aa niye?
Ya neden biliyor musun? Benim böyle böceklerle falan biraz sıkıntım oluyor. Özellikle...
Canım ben de böceklerle yaşamıyorum ki yani.
Hayır
<laughs> Doğada deyince
Ya doğa deyince
ben
her
Doğa deyince
böcek...
yerimde böcekler dolaşıyor benim.
Yani
Hayır böyle doğa deyince benim aklıma hemen o geliyor. Sivrisinek geliyor.
Var var.
Mesela sivrisinek
Bizim evde mesela şey et yiyen örümcek vardı.
yok canım.
yok abi.
Gerçekten. Ama ya et
Ne kadar et yiyor?
<laughs> Günde ne yiyor?
yiyor.
Et yiyen örümcek ne ya? Ben bunu...
Yiyor yiyor.
Et yiyen örümcek nasıl sizin evde var ya?
Yani minik minik böyle yiyor seni, böyle küçük küçük
Ah.
Ya onu yesin.
üstüne yiyor.
Ne olacak?
Ben sivrisinek...
Bende çok var.
Et yiyor.
Onu hani...
Benim?
<laughs> Minik minik nedir ya?
Evet, onu hemen ben yerim zaten onu.
Bana 100 tane danaya girer gibi girerse sıkıntı.
Alışacaksın, yapacak bir şey yok.
Ama tek örümcekten bir şey yok.
Ama sivrisinekte problem var bende.
Alışacaksın, bir şey olmaz.
Mesela benim kanımda ne varsa abi beni yani inanılmaz yiyorlar ya. Sivrisinekler hani onların arasında şöyle şeyler geçtiğini düşünüyorum. Hani akşama İbo'dayız ha falan. <laughs> Hani baba işte İbo'dan 2 duble içiyorum kafam yerine geliyor.
Olabilir.
İbo'yu enerjiyle içeceksin falan. Hani ya gerçekten sabah kalkıyorum. Mesela Dominik'e gittiğimizde böyle kolumda halay çekmişler falan. Hani öyle dün gece için teşekkürler yazıyor falan. Hani öyle sivrisinek. Ya gerçekten.
Yazmışlar.
Çok iyiydin.
Ya <laughs> dün gece çok iyiydim bak.
<laughs>
Hani sivrisinekler dediğim ya gerçekten bir şey var. Hani ARH pozitifinde öyle bir şeyde galiba daha çok ısırıyor diye bir şey var.
Aynı kan grubundayız ama benimki mesela böyle kana ulaşmak için bir <laughs> arada bir tabaka var.
Seninkiler şeyle giriyor, hiltiyle giriyor. Ra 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 falan.
Benim kana ulaşanlar kutluyorlar onu. Ova! Yani petrol gibi oley! <laughs> Bulduk diyor. Ama sen böyle sanki senin kan buradan başlıyor gibi, anladın mı?
Evet.
Böyle kan dolu gibisin yani. Sana o yüzden giriyor.
Evet, bir pembelik var değil mi?
Et yiyen örümcek diyordu.
Et yiyen örümcek.
Evet. Ya korkmuyor musun mesela onlardan?
Ben çok korkmuyorum. Bir de bizde şimdi şey var. Bir köpek, iki kedi. Onlar zaten koruyorlar.
Onlar iyi.
Örümcek yiyen köpek varsa korkmaman lazım.
Örümcek yiyen köpek. Ya benim köpek maalesef bütün büyük büyük çekirgeleri yiyor.
Et yiyen örümceğe karşı.
Aa.
Ondan sonra da bir de çıkartıyor. Tabii çok yediği için. Böyle gözlere falan basıyoruz biz bazen karanlıkta böyle.
O ne güzel ya.
Korku çok güzel
Biz şu an...
Köpeğe bak, Hannibal
doğal hayat.
Ne güzel muhabbet.
gibi köpek ya.
Ha?
Ben şu an doğadan soğudum sen.
Böyle bir şey yok ama böceklerin beynini yer sadece falan.
Abi şehirde iyiymiş ya.
Abi benim anladığım her şey bir şeyi yerse mutlusun gibi bir durum var yani.
Evet.
Örümcek yiyen şey. Peki yani bu kedi köpeklere yani güvenerek mi yaşıyoruz?
Ha, pardon, eser iyi çekmiyor şu anda arkadaşlar. Biraz eç yani, şu an eç.
Pardon. Arkama yaslanınca çekmedim. Aa dur, mikrofon şey oldu. Pardon.
O yüzden. O yüzden.
Şey diyeceğim. Kedi köpeğe güvenerek mi yaşıyoruz ya? Orada korkulmaz mı? Korkmuyor musun?
Şöyle o Marmaris'in tam merkezinde bir yer değil zaten. Marmaris'in içinde de yaşıyoruz da. Orada yaban domuzları da geliyor. Bebek çok tatlı. Şey bahçeye.
Hayda.
Bebek mi? Herhalde emekleyerek gelmiyor.
Bebek ama bayağı büyük.
Yaban domuzu yani.
Bebek geliyor, anneleri sonra böyle bayağı kükrüyor resmen yani.
Hadi canım.
Çağırıyor onları, kızıyor onları. Gittiniz yine falan <laughs> Gökçe'nin bahçesi.
Hadi canım.
Anne orada da anne değil mi? Çabuk eve baban geliyor falan.
Anne orada da, anne orada da anne.
Bizim Marmaris'ten
Ya acayip.
Gerçekten.
seyredenler varsa biz neymişiz abi falan diye düşünüyorlar.
Evet ya. Marmaris'teki.
Hani
Abi yaban domuzu
Ay ben Amos'tan bahsediyorum şu an.
Dominik gibi falan bahsediyoruz.
Amos'u bilen bilir.
Evet.
Marmaris'in turizmine zarar verdin ya şu an.
Hakikaten.
Ne yaban domuzuma asla gidemem ben. Bodrum'a gidiyorum.
Marmaris çiziyorlar üstünü falan.
Et yiyen örümcek, örümcek yiyen köpek,
Ve bebek domuz.
Köpeğe ağzı sulanan yaban domuzu falan hani.
<laughs> Tamam. Domuz yiyen ayı var mı mesela? Domuzu ne yiyor sen rahatlıyorsun? Domuzlar geliyor gidiyor mu sonra? Ona domuz ne yer? Domuz ne için gelir? Herhalde narenciye falan mı?
Yemek bulmak için gelir herhalde. Ne?
Çöplere geliyorlar, aç kalıyorlar artık.
Onlar ne yiyorlar?
İniyorlar. İstanbul'a da geliyorlar şu an ya domuzlar işte maalesef.
Şu an yönetmenimiz diyor ki her
İstanbul'a nasıl geliyor canım, Allah Allah.
İstanbul'a domuz mu geliyor?
Domuzları <laughs> geçin diyorlar.
İstanbul'da otobüsle İstanbul'a geliyor domuz mu?
Geldi ya, geldi ya.
<laughs> Nasıl geliyor?
Sahilden çıktı ya şey Beykoz'da.
Allah Allah falan. Otobüste kek vermediler diye üzülüyor domuz böyle gidiyor.
Ya yüzerek çıktı ya Beykoz'a.
Ha bana diyor domuz yanı vermişler diyor böyle kadın.
Evet öyle.
Domuz yanı istememiştim ben falan diyor.
Sen hiç Gökçe'yi dinlemiyorsun. Orada yüzerek çıktı domuz.
Beykoz'a çıktı yüzerek domuz. Haberin yok, koştu çarşının
Yüzerek.
Çıktı.
içinde. Evet. Aç kaldı hayvanlar.
Ya bilmiyor musun?
Yaban domuz.
Allah Allah, yüzmeyi de biliyor.
Ben gittim karşıladım. Tabii.
Marmaris'ten gelmiş yüzerek böyle geliyor. Boy veriyor falan Beykoz'da.
Beni arıyor.
Ya böyle bir şey.
Abi sen doğayı sever misin? Sen büyük bir <laughs>
Severim.
<laughs>
Direkt ha? Severim Eser'cim.
Hayır o kadar gerildim ki.
Ha? Yok gelemedim.
Bu konuyu bekliyordum ya.
Ha?
Bu konuyu bekliyordum.
Bu soruyu bekliyorum.
Severim.
Severim abi.
Abi aralara cevabını hızlıca ve yüksek sesten.
Sevmez miyim?
Şu an başka türlü çünkü giremez yani.
Evet. Hayır hayır şu an.
Yok yok bırak.
Yok yok ben gayet mutluyum canım.
Ha.
Sıkıntı yok.
İyisin değil mi? Keyfin yerinde.
Oo hem de nasıl?
Doğayı sever misin abi?
Çok severim.
Sağdan soldan
Çok severim.
Bak korkar mısın böyle böcekten,
bağırıyorlar orada.
Yok yok. Ya ben de şeyde böyle şehir dışında bir yerde yaşıyorum zaten.
haşereden falan?
Böyle köy gibi bir yerde yaşıyorum.
Hı hı.
Tamam yaban domuzu görmüyoruz ama birçok hayvan var.
Orada da var.
Ve mutluyuz onlarla yaşamaktan.
Ha böyle merkezde kalabalıkta değil misin abi?
Ortaköy'deyim. Evimden her sene akrep çıkıyor.
Yok hiç değil. Hiç değilim. Şehir dışı.
Mutlaka bir tane çıkıyor. Bayağı büyük,
Akrep.
Akrep, fare ne istiyorsun?
evet.
Bir tane akrep çıkıyor.
Mutlaka çıkıyor.
Sen evde ne yiyorsun, ne içiyorsun
Ona
Ya
acaba o?
<laughs> mı
ben
<laughs>
geliyor?
böyle bir şey görüyorum. Timsah avcısı çıktı ya. Bayağı şarkıcı diye geldi, timsah avcısı çıktı ya.
Hayır, Ortaköy'ün akrepleri meşhurdur ama.
Neyi meşhur?
Ortaköy'ün akrepleri meşhurdur.
Ortaköy akrepleri mi meşhur?
Ya
O abi böyle bir şey yok.
<laughs>
Ortaköy'ün kumpiri meşhur ya. Akrep nereden çıktı?
Hangi Ortaköy? İstanbul Ortaköy mü?
Hayır, evet.
Beşiktaş, evet. Ben
Kumpiri ama bunlar
Hiç böyle akrep görmedim ya, meşhur gezen akrep yok orada.
çocukluktan.
Hepsi böyle kaçıyor.
Ama bunlar <laughs> kumpir yiyen akrepler var. <laughs> Onlar hepsi böyle.
O da kumpirim meşhur.
Bir de Ortaköy'de gerçekten akrep mi yaşıyor? Ben de Ortaköy'de oturuyorum.
Gerçekten öyle. Çok var. Gelir yakında.
Vallahi hiç yani.
Ahşap evlerde falan çıkar akrep yani.
Ben de yakınım. Ben de yakınım.
Gerçekten çok var. Annemler de yani benim babamın da gençliği Ortaköy'de geçti. Onlar da çok çıkıyor. Teyzemi de akrep sokmuş mesela falan.
<laughs>
Aa.
<laughs>
İyi, muhabbet o kadar beklemedim bir yere gitti ki şu an.
İnanılmaz şeyler oldu ya. Şu an var ya bütün National Geographic izleyenler burayı izlemeye başlıyor.
Seviyorum abi.
Ben...
Burası daha heyecanlı. Buradaki belgeseli izleyin.
Dur bakayım Ortaköy'de hangi hayvanlar var? <laughs> Bakıyor böyle.
Ben severim Eser. Onu soracaksan. <laughs> Öyle bir baktın.
Abi sen doğayı sever.
Ben severim abi.